Sezon sonu kuzu göbeğinin ocağına denk geldik. Bakın burada çatal çatal 2, 4 tane de burada. Şöyle 5, şöyle 6. Sen ilerleme, ayağını basacaksın. 6, şöyle 7, şöyle 8, 8, 8. Ondan sonra burada 2 tane mi var? 1 var. Şöyle 9, ikili olan vardı. 9, şöyle 11, 11 ve bir baba da burada. Şöyle 12. Bunlar kameraya görünenler. Bunları gördükten sonra keseceğiz ve yöreyi tekrar tarayacağız. Evet. Şimdi kesmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kesiyorum. Siz topluyorsunuz arkamdan. Buyurun gelin bu tarafa doğru. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dibinde bir miktar bırakacağız ki gelecek sene yine buradan göbek alacağız. Her sene buradan göbek alıyorum. Bakın 4 tane bir arada. Aynı yerde devamlı çıkınca buraya ocak adı veriyoruz. Kuzu göbeği ocağı. Evet. Diplerini temizlerken ayrıca onları toprakta bırakacağız. Bu kameraya girmemişti. Bunu keserken gördük arkadaşlar. Bu kamera sayısına girmemişti. Artık sayı kaçsa bir tane daha onu ilave etmemiz lazım. Herhalde 12 idi. 13 oldu. Evet, burada bir baba var. Başı hafif kurumaya yüz tutmuş babanın. Bir baba da burada var. O güzel. O taptaze. Burada daha da iri olur buranın göbeği. Ama bu sene yağışlar yeterli olmadığı için bununla kalmış. Efendim bir baba da burada var. O babayı da kesiyoruz ve Göbek kesme işini bitiriyoruz. Ayrıca bu bölgeye tekrar bakacağız. Evet, toplam kaç tane oldu? Ha, şunları unuttuk. Bunları kesmiş miydik? Bunları kesmiş miydik? Bunları da kesmemişiz. Bunları da keselim. Bunları da keselim. Hafif kurumaya yüz tutmuş çünkü yağış yeterli değil. Bunları da alabiliriz. Evet arkadaşlar. Ayrıca bu bölgeyi kamerayı kapattıktan sonra arıyorum. Hepinize sağlıklı günler.